Merhaba sevgili öğrenciler, ben Fencimali. Bu videomda ısı ve sıcaklık ve hal değişim grafikleri ile ilgili soru çözümleri gerçekleştireceğiz birlikte. Amacımız buradaki sorularda nasıl hareket etmemiz gerekiyor, nasıl bir yol izlememiz gerekiyor, bunu kavrayabilmek. Birinci sorumuzda hal değişimleri konu anlatım videomun sonunda eklediğim soruyla başlamak istiyorum. Burada baktığımız zaman kaynama sıcaklığında bulunan farklı kütlelerdeki K, L ve M sıvıları özdeş ısıtıcılarla ısıtılıyor demiş. Aynı anda kaplardaki suların tamamı buharlaştığına göre hangileri doğrudur? Bakıyorum, kütlelerinin farklı olduğunu gözlemleyebiliyorum. Isıtıcılarımız özdeşmiş. Baktığımızda birinci öncülde K, L ve M sıvılarının cinsleri birbirinden farklıdır. Peki ben bunu nasıl anlayacağım? Eğer özdeş ısıtıcılarla ısıttığımda ve farklı kütlede olmalarına rağmen aynı anda buharlaşıyorlar ise o halde bunların buharlaşma ısıları birbirinden farklıdır. Eğer aynı olsaydı kütleleri farklı olduğu için farklı sürelerde buharlaşmaları gerekirdi. Dolayısıyla aynı anda buharlaşıyorlar ise farklı kütlede olmalarına rağmen bu bize cinslerinin birbirinden farklı olduğunu gösterir. Birinci ifademiz doğrudur. İkinci ifademizde M sıvısı L sıvısına göre daha fazla ısı almıştır. Bakın, özdeş ısıtıcılarla ısıtılıp aynı anda buharlaştığına göre bunların aldıkları ısı miktarları da birbirine eşittir. Dolayısıyla M L'den daha fazla ısı almamıştır. Üçüncü öncülde K sıvısının buharlaşma ısısı L sıvısından daha azdır. Bunu da şöyle anlayabiliriz. Buharlaşma ısısının formülü Q eşittir M çarpı LB'ydi değil mi çocuklar? Şimdi burada baktığımızda özdeş ısıtıcılarla ısıtılıp aynı anda buharlaşıyorsa bunlar aynı ısı miktarını alıyor demiştik. Dolayısıyla Q bizim için sabittir ve herhangi bir farklılık oluşturmaz. Bunu göz ardı ediyoruz. Geriye M çarpı LB yani kütle ve buharlaşması kalıyor. Bunlar çarpım durumunda olduğu için bu ikisi arasında ters orantı vardır. Ve baktığımızda K'nin kütlesi kaç? 100 gram. L'nin kütlesi 50 gram. Ters orantı varsa bu şu demektir. Kütlesi az olanın buharlaşma ısısı fazla, kütlesi fazla olanın buharlaşma ısısı azdır. Dolayısıyla L'nin kütlesi M'den az olduğu için L'nin buharlaşma ısısı K'den daha fazla olması lazım. Dolayısıyla K sıvısının buharlaşması L sıvısından daha azdır. Yani doğru söylemiştir diyeceğiz. Bu yüzden cevabımız 1 ve 3 B seçeneğidir. İkinci soruda X, Y, Z maddelerinin ısıtılması sonucundaki ilk ve son sıcaklıklarındaki değişimleri göstermiş bizlere. Baktığımız zaman aynı maddenin farklı miktarları özdeş ısıtıcılarla eşit süre ısıtıldığında son sıcaklıkları tablodaki gibi oluyor. Buna göre bu maddelerin miktarları hangisinde verilenler olabilir?
Bu soruya da şöyle yaklaşmamız gerekiyor. Burada sıcaklık değişimi var ise o zaman biz Q eşittir M çarpı C çarpı delta T formülünü kullanmamız gerekiyor. Q ısı, M kütle, C öz ısı, delta T de sıcaklık değişimi anlamına geliyordu. Formüle baktığımız zaman şimdi aynı madde mi demiş bize? Aynı madde olduğundan dolayı o zaman öz ısıları kesinlikle aynıdır. Dolayısıyla 3 madde aynı olduğundan dolayı öz ısılar da aynı olacaktır. Yani bir farklılık oluşturmayacağı için C'nin üzerini çiziyorum. Özdeş ısıtıcılarla eşit süre ısıtıldığına göre o halde bunlara verilen ısı miktarları da eşittir. Bu defa Q'nun da üzerini çiziyorum. Geriye ne kaldı? Kütle ve sıcaklık değişimi. Peki kütle ve sıcaklık değişimi birbiriyle çarpım durumunda olması sebebiyle aralarında ters orantı vardır diyeceğiz. Ve buna göre düşüneceğiz. Şimdi tabloya baktığımızda biz sıcaklık değişimlerini belirleyelim. X maddesi ilk sıcaklığı 30, ısıtıldığında sıcaklığı 35'e çıkmış. Yani artı 5 derecelik bir sıcaklık değişimi söz konusu. Y 30'dan 42'ye çıkmış, artı 12 santigrat derecelik bir değişim söz konusu. Z ise 30'dan 38'e çıkmış, yani artı 8 santigrat derecelik bir değişim söz konusu. Sıcaklık değişimi ile kütle ters orantılı mıydı? Evet. O zaman bu ne anlama geliyor? Sıcaklık değişimi fazla olanın kütlesi en az olacak ve sıcaklık değişimi en az olanın kütlesi en fazla olacak. O halde sıcaklık değişimi en az olan kim? X. O zaman diyeceğim ki MX en büyük olacak. Sonra Z, M, Z, sonra da M, Y. Yani X'in kütlesi Z'den, Z'nin kütlesi de Y'den büyük olmalı. Şıklara baktığım zaman da B seçeneğinde bunu sağladığını görebiliyorum. X 55 demiş. Y en küçük 35. Arada Z olacak. 55 ile 35 arasında 40 demiş. O zaman olabilir dediği için cevabımız B seçeneği olacaktır. Üçüncü sorumuz yine ısıtılan bir maddeye ait grafiğe baktığımızda sıcaklık değişimini veriyor. Aynı maddeden yapılmış X, Y cisimleri özdeş ısıtıcılarla 5 dakika ısıtıldıklarında sıcaklık zaman grafikleri şekildeki gibi oluyor. Cisimlerin kütleleri mx bölü my arasındaki oran nedir diye soruyor. Yine burada da Q eşittir M çarpı C çarpı delta T formülünü düşecek olursak niçin bunu kullanıyoruz? Bakınız, eğer verilen grafikte bir sıcaklık değişimi varsa o zaman delta T yani sıcaklık değişimi içeren formülden hareket etmemiz, yani yorum yapmamız gerekiyor. Dolayısıyla aynı maddeden yapılmış dediği için bunların demek ki öz ısıları aynı olmak zorunda. Çünkü öz ısı maddeler için ayırt edicidir. Dolayısıyla burada da aynı madde dediğinden dolayı öz ısılar aynıdır. Ve bu bir farklılık oluşturmayacağı için C'nin üzerini çiziyorum.
Özdeş ısıtıcılarla 5 dakika yani eşit süre ısıttığı için verilen ısı miktarları da aynıdır. Q'nun da üzerini çizdim. Ve bakıyorum yine kütle ile delta T arasında ters orantı olduğunu görüyorum. Ve baktığım zaman X'in sıcaklık değişimi 5 dakikada 10'dan 30'a çıkıyor. Yani artı 20 santigrat derecelik bir değişim söz konusu. Y'ye bakıyorum. 0'dan 40'a çıkıyor. Yani artı 40 santigrat derecelik bir değişim söz konusu. Peki sıcaklık değişimi Y'nin sıcaklık değişimi X'in 2 katı oluyor ise o zaman X'in kütlesi de Y'nin kütlesinin 2 katı olması gerekir. Ters orantı olduğu için. Yani X'in kütlesi 2M ise Y'nin kütlesi burada M olmalı. Bize mx bölü my demiş. Yani burada ne yapacağız? Mx bölü my. X'in kütlesi 2M ise Y'ninki yarısı kadar olmalıydı. M. Bunları oranladığımız zaman sonuç 2 çıkar. Cevabımız D seçeneğidir. Dördüncü soruda saf bir maddeye ait sıcaklık zaman grafiği verilmiş. Buna göre numaralanmış olaylarla ilgili aşağıda verilen açıklamalardan hangisi yanlıştır diye bize soruyor. Grafiğe baktığımızda sıcaklığın yukarıya doğru çıkması bunun ısınma grafiği olduğunu gösterir ve bu grafikte iki kere sıcaklığın sabit kaldığını görüyorsam, yani iki kere hal değiştiriyorsa bu madde başlangıçta kesinlikle katı haldedir. Buna göre yorumlarımı yapmam gerekiyor sevgili öğrenciler. A seçeneğinde demiş ki bir aralığında maddenin sıcaklığı sürekli artmıştır. Bakıyorum bir aralığında eksi 40 dereceden 20 dereceye doğru sıcaklığın arttığını görebiliyorum. Dolayısıyla bu ifademiz doğrudur. B seçeneğinde 2 aralığından alınan ısı tanecikler arasındaki bağları koparmıştır. 2 aralığında bu madde başlangıçta katıydı. Burada ne yapıyor? Erime olayını gerçekleştiriyor. Yani katı halden sıvı hale geçiyor. Dolayısıyla katı hali maddenin en düzenli halidir. Tanecikler arasındaki bağlar bu olay sırasında yavaş yavaş koparak zayıflar ve sıvı hale geçer. Dolayısıyla bu da doğru bir ifadedir. C seçeneğinde 3 aralığında alınan ısı ile madde sıvı halden gaz hale geçmiştir. 3 olayında 2 olayının sonucunda madde sıvı hale geçmiştir. 3 aralığında ise madde tamamen sıvı haldedir. Gaz hale geçmiştir ifadesi yanlıştır. D seçeneğinde 4 aralığında alınan ısı ortamdaki gaz miktarlarını artırırken sıvı miktarını azaltmıştır diye söylemiş. 4 numaralı olay buharlaşma olayıdır. Buharlaşma olayında da madde sıvı halden gaz hale geçer ve dolayısıyla sıvı miktarı azalırken gaz miktarı da artacaktır diyeceğiz. Dolayısıyla dördüncü ifademiz de doğrudur. Cevabımız C seçeneğidir. Beşinci soruda K ve L sıvılarına ait sıcaklık zaman grafiklerini vermiş. İlk sıcaklıkları ve kütleleri eşit olan saf sıvılar kaplara konulup özdeş ısıtıcılarla aralıklı olarak ısıtılıyor.
Sıvıların sıcaklık değişimlerinin grafiği de aşağıdaki gibi gösteriliyor. Grafikteki verilere göre hangileri söylenebilir demiş. Birinci öncülde K ve L sıvılarının cinsleri farklıdır. Şimdi bu sıvıların ısıtıldıkları sırada bakıyorum birer kere hal değiştirdiklerini görüyorum ve burada sıcaklıkları sabit kalıyor. Zaten saf madde olduğunda yukarıda söylemiş. Bunların hal değişim sıcaklıklarına baktığım zaman K'nin 70 derecede, L'nin 50 derecede hal değiştirdiğini görüyorum. O halde hal değişim sıcaklıkları maddeler için ayırt edici bir özellikti ve farklı ise bu değerler, o zaman bu maddeler de kesinlikle farklıdır. Dolayısıyla hal değişim sıcaklıklarının farklı olması K ve L sıvılarının birbirinden farklı olduğunu gösterir. Birinci ifademiz doğrudur. İkinci ifadede K sıvısının kaynadığı sıcaklıkta L gaz haldedir. K sıvısının kaynama sıcaklığı kaç derece? 70. L sıvısının kaynama sıcaklığı 50. Yani 70 santigrat derecede L sıvısı artık tamamen burada ne yapmıştır? Gaz hale geçmiştir. Yani bu ifademiz de doğrudur. Üçüncü ifadede L sıvısının buharlaşma ısısı K'ye göre daha fazladır. Şimdi bakıyorum L sıvısının buharlaşması için geçen süre 7. dakikada başlayıp 9. dakikada, yani 2 dakika sürmüş. K sıvısına bakıyorum 4. dakikada başlayıp 7. dakikada bitmiş kaynama olayı. Dolayısıyla burada da 3 dakika geçtiğini gözlüyorum. Şimdi buharlaşma ısısı küçük olan çabuk buharlaşacaktır. Buharlaşma ısısı büyük olan daha geç buharlaşacaktır. O halde K'nin daha geç buharlaşması demek K'nin buharlaşma ısısının L'den daha fazla olduğunu gösterir. Yani L K'den fazla değildir. Bu ifademiz yanlıştır. Cevabımız A seçeneği olacak. Altıncı ve son soruya geldik sevgili öğrenciler. Burada da aşağıda K ve L maddelerine ait sıcaklık zaman grafikleri verilmiş. Bu grafiklere göre hangilerinin doğru olduğunu soruyor bize. Bakıyorum öncelikle K maddesinde sıcaklığın zamanla azaldığını, L maddesinde ise sıcaklığın zamanla arttığını. O zaman K maddesi bir soğuma grafiğidir. L maddesi ise ısınma grafiğidir. Isı alan bir maddeye aittir. Soğuma grafiklerinde bakıyorum K maddesi iki kere hal değiştirmiş. O halde bu madde başlangıçta kesinlikle gaz haldedir diyebilirim. Ve sıcaklıkları hal değişim sıralarına K ve L maddeleri sabit kaldığına göre o zaman K ve L maddeleri saf maddedir. Bunu da ifade edebilirim. Birinci öncüle K ve L maddelerin cinsleri aynı olabilir demiş. Bakıyorum ben hal değişim sıcaklıklarında ikisi de birbiriyle aynı değil. Yani K ve L'nin hal değişim sıcaklıkları birbirinden farklıdır. Dolayısıyla birinci ifade yanlıştır. Aynı olamazlar. İkinci ifadede K maddesinin başlangıçtaki fiziksel hali sıvıdır. K maddesi iki kere hal değiştirip soğuma grafiği olduğundan dolayı başlangıçta hangi halde olmalı?
Gaz halde. Dolayısıyla bu da yanlış bir ifadedir. Üçüncüde L maddesi ortamdan ısı almıştır. Bakıyorum sıcaklığı zamanla arttığına göre demek ki ısı aldığını bize gösterir. Doğru bir ifadedir. Dördüncüde K maddesi iki kez hal değiştirmiştir. Bunu da iki kez bu noktalarda sıcaklığın sabit kalması iki defa hal değiştirdiğini gösterir. Dolayısıyla dördüncü ifademiz de doğrudur diyeceğiz. Bu yüzden cevabımız C seçeneği olacaktır. Evet sevgili öğrenciler, beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hepinize iyi günler.